Bu mektubu size yazdım. Ben Şehit Yusuf Demiryürek İlköğretim Okulu'nda okuyorum. Sizden bir isteğim var. Derslerimi çalışabilmem için tablete ihtiyacım var. Rica etsem gönderir misin? Ellerinden öpüyorum. Sonra adres bilgilerini, babasının numarasını yazmış ve bir de şöyle sanırım hayal etmiş, hayalini de buraya çizmiş. Dolayısıyla işte beni resmetmiş, kravatıma kadar çizmiş kendisi, kendisine tablet verirken. Ben de bu mektuba istinaden kendileriyle iletişime geçtim, ailesiyle ve çocuğumuzun sonuçta bir hayal etmiş, hayalini de resmetmiş. Hayalini gerçekleştirmenin onu mutlu edeceğini düşündüm. Tableti temin ettik. Bugün de kendisine teslim edeceğiz. Nisanur'u bu şekilde inşallah mutlu etmiş olacağız. Tabletini sana veriyorum.
Şöyle geçsek şu masanın köşesi gelmesin.
Emrah, konuşmasaydın canım ya.
Şöyle mi istiyorsun? Şöyle yapalım o zaman. Evet. Güle güle kullan.
Böyle mi hayal ettin?
Bir de elini öp bakalım. Elini öpeceğim diye yazmıştım.
Öper canım sonra. Güle güle kullan. Derslerinde başarılar diliyorum. Tamam mı Nisanur'cum?
Teşekkürler.
Gel ben seni öpeyim bir. Başarılar diliyoruz. Maşallah. Gel otur hadi. Ne zaman kendi el yazısıyla yazmış zaten. Kendi burada da fotoğrafını alabilirsiniz. Yani nasıl karar verdin bunu bana yazmaya?
Okullar birkaç gün kapandı. Sonra annem telefondan canlı derse giremiyordum. Ben de kaymakama mektup yazmak istedim. Gülsüm Alptekin. Öğretmenimin ismi. Kaymakam amcama tablet verdiği için çok teşekkür ediyorum.
Derslerine çalışacak.
Derslerime çok çalışacağım. Çok oyun oynamayacağım. Hemşire olacağım.
İsmim Mikail Ali, Nisanur'un babasıyım. Kızım 2 hafta önce aslında bana defalarca tekrar tekrar söylemişti şey için. Baba tablet dağıtılıyor. İşte bize tablet verilmedi. Ben bir şeyler yapmayı düşünüyorum diye planlar kuruyordu. Daha sonra Nisanur baktım bir mektup hazırlamış. Şaşırttım, böyle baktım mektuba. Anlamlı yani, kendisi yazmış. Dedi ki bunu kesinlikle, madem ki bu tableti kaymakamlık dağıtıyor. Ben dedi kaymakam amcaya ulaşacağım. Ben bu mektubu ulaştıracaksın, vereceğim dedi. Dedim ki kızım bak böyle böyle yani hani biz belki o şartlara uygun olmayabiliriz. Ama senin namına ben kaymakam amcana ileteyim. Yani mektubu ulaştırayım ben verelim dedim. Ulaştırdık. Hedefine ulaştı.
Şu an buradayız. Allah-u Teala devletimize, milletimize zarar vermesin. Kaymakamımıza çok teşekkür ediyoruz. Yani kendi halk adamı olduğunu gösterdi.
Peki siz ne iş yapıyorsunuz bu arada anne baba?
Normalde biz asgari ücretli çalışıyorum ben. İki çocuğum var. Eşim var işte bir. Üç normal.
Benim adıma yazıldığı için arkadaşlar açmıyorlar. Benim açmamı istedikleri için. Açtığımda ben en iyisi.